Bir tarafta yerde hareketsizce yatan yaşlı bir adam, bir taraftaysa tepkisiz bir şoför. Birkaç dakika önce kaza yapan ve yaşlı adama çarpan sürücünün bu kadın olduğuna inanmak zor. Çünkü hareketleri son derece sıradan, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Şişli'de karşıdan karşıya geçmek için otobüsün arkasından yola çıkan Ali Dayar'a çarpan kadın sürücü, yaralı adam yerde inlerken ya cep telefonuyla uğraştı ya da beklemekten sıkılmış bir halde esnedi. Aracının başından ayrılmayan ve tavırlarıyla dikkat çeken sürücü sadece sağlık ekipleri geldiğinde yaklaştı adama. O da kendisinin hatası olmadığını anlatmak için.
Nasılsın amca? Nasıl olmuş? Memur bey nerede? Araç mı çarptı?
Evet, bel, bel kısmından, bel kısmından.
Tamam. Amcacığım adın ne senin?
Sağlık ekipleri yaşlı adamı sedyeye yerleştirip ambulansa taşırken de kadın sürücü elindeki belgelerle ilgilendi. Avukat olduğu öğrenilen kadın sürücü kazayla ilgili soruları ise cevapsız bıraktı.
Birden mi çıktı önünüze yaşlı bey? Nasıl oldu bir anlatır mısınız olayı? Sağlık konuşulur. Geçmiş olsun. Susma hakkını mı kullanıyorsunuz efendim?
Belinde, kalçasında ve kafasında kırıklar oluştuğu tespit edilen yaşlı adamın durumu neyse ki iyi.